Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir hizmetçi şişeler ve bardaklarla dolu bir tepsiyi bıraktı, reverans yaptı ve gözden kayboldu. Gün doğmadan rahatsız edilmek istemeyiz, diye emretti Tristan, paltosunu çoktan çıkarmıştı. Görüşün matmazel. O i, bien S R, dedi başını eğerek. İyi akşamlar beyler. Sonra Matmazel Lafoy geri çekildi ve levha gibi olan kapıyı korkunç bir gümbürtüyle kapattı. Flora adındaki kız küçük bir inilti çıkardı. Kalbi sıkışan Phaedra, onların adi, dekolte elbiselerini ve boyalı yüzlerini içine alarak bakışlarının üzerlerinde gezinmesine izin verdi. Bu ana kadar Millie'nin gelmeyebileceğini kabul etmemişti. Her ikisi de onun sempatisini kazanan bu zavallı, zayıf, yıpranmış yaratıkları kesinlikle beklemiyordu. İkisi de Pris'in annesine uzaktan yakından benzemiyordu. Daha küçük olan Flora, bahçeye yakalanmış bir bahar tavşanı gibi korkudan donmuştu. Tristan iki bardak şampanya doldurdu ve onları kızların ellerine bastırdı. Flora hiç böyle bir şey görmemiş gibi gözünü kırpmadan ona baktı. Siz ne isterdiniz efendim, diye sordu Sally adındaki kız. İkimiz de soyunabilir ve ikinizle birlikte yatabiliriz, eğer bu şekilde hoşuna giderse. Oh, hiçbir şeye acele etmeyelim, canlarım. Tristan kendine bir brendi dolduruyordu. Oturmak. Sizi biraz tanıyalım. Kızlar tedirgin bakışlar attılar ama oturdular, gözlüklerini beceriksizce tuttular. Tristan önlerinde yerde volta atıyordu. Söyleyin kızlar, buradaki konumlarınızı beğeniyor musunuz? Sally tereddüt etti. İki gün önce gel. Kemikli bir omuz kaldırdı. Ama kafamdaki bir çatı, değil mi? Ve Summing her gün yemek yer mi? Kız ucuz, parlak renkli elbisesiyle karşılarında meydan okurcasına oturdu, göğsü açıkta kaldı ve parmakları hızla ısırıldı ve Phaedra aniden ağlamak istedi. Her gün yiyecek bir şeyler. Bunun için mi bedenini köle olarak satmaya mecbur edilmişti? Ah Phaedra elbette, her üst sınıf Londralı gibi bunun olduğunu biliyordu. Ama bunu böyle görmek, sevgili Tanrım.
Bitki örtüsü. Tristan cesaretlendirdi. Flora cevap vermedi, bunun yerine günün sonunda bir sabah zaferi gibi kendi içine kıvrıldı. Kız on altı yaşından büyük olamazdı. Hoşuma gitti, efendim, diye fısıldadı sonunda, ona bakmayı reddederek. Tristan diz çöktü ve bir parmağıyla çenesini kaldırdı. Ne kadar zamandır burada çalışıyorsun, sorabilir miyim? Ama elbette sorabilir, diye düşündü Phaedra. Memnuniyetle her şeyi yapabilirdi. Bu zavallı kızlara, onun her hevesini şımartmaları için para verildi ve eğer yapmazlarsa muhtemelen dövüldüler. Flora'nın vahşi gözleri titredi. Bir yıl Eylül, lordum, diye fısıldadı. Anlıyorum. Tristan ayağa kalktı ve konyağında kalanları fırlattı, sonra dönüp Sally'e baktı. Canım, görülmeden ya da azarlanmadan kamarana dönebilir misin? Sally ona tuhaf tuhaf baktı. Yapmalıyız, işte, lordum, dedi. Vostrikova'nın kuralları. Hayır, yani kovuldun, diye yanıtladı. Arkadaşım ve ben bu gece sadece Flora ile eğleneceğiz. Flora küçük bir çığlık attı, sonra titreyen elini ağzına kapattı. Sally, gücenmeye mi, yoksa korkmaya mı karar verememiş gibi görünüyordu. Ama kadehini bir kenara bıraktı ve yerde Tristan'a doğru fırladı. Bir elini kaldırıp yüzüne yavaşça indirdi. Ah, ama çok iyi, büyük bir adamsın, lordum, diye mırıldandı. Neden ayrılmak isteyeyim ki? Tristan hafifçe gülümsedi, elini kaldırdı ve asil bir hanımmış gibi hafifçe arkasını öptü. Bu içten iltifatın için teşekkür ederim canım, dedi sessizce. Ama fikrimizi değiştirdik. Sirenin cephesi düştü ve Sally'nin yüzünde panik gibi bir şey belirdi. Hayır, dedi aniden. Bena ben gidemem. Madam bir hafta boyunca kıçımı yüzecek. Memnuniyet verebilirim, lordum. Söz veriyorum. Tristan gülümsedi ve eline birkaç bozuk para sıkıştırdı. Bak, sen akıllı bir kızsın Sally, diye yanıtladı. Sessiz bir köşe bul ve ayaklarını uzat. Korkarım ısrar etmeliyim. Sally kapıya yöneldi. Ve yaşlı Lafo'ya söylemeyeceksin, öyle mi? Asla bilmeyecek, diye temin etti onu Tristan.
Kendine uy o zaman. Kız giderken onlara son bir bakış attı. Flora ise gözyaşlarının eşiğinde baktı. Tristan, Phaedra'yı kenara çekti ve başını kıza doğru eğdi. Sence bir şey biliyor mu? Phaedra omuz silkti. Belki ama bunun için zamanın yok. Gitmek. Kızı sorgulamama izin ver. Bir yıldır buradaysa, kesinlikle Milliye'ye ne olduğunu biliyor olmalı. Tam olarak mantığım. Tristan, Flora'ya bir bakış daha attı. Ama onun görünüşünü sevmiyorum. O iyi değil. Her ne öğrenirsen öğren Fa, onu buradan çıkarmamız gerekecek. Phaedra kabul etti. Bunu bana bırak, diye yanıtladı. Sen annenin gece yarısı grevindeki saate kadar vaktin var. Öyle ya da böyle planlandığı gibi eski bulaşıkhanede olacağız. Şimdi git. Gözleri endişeyle dolu olan Tristan, Flora'yı dolapların, kilerlerin ve evdeki hizmetlilerin merdivenlerinin yerleri hakkında sorgulamaya yetecek kadar oyalandı. Vostrikova'nın müşterilerinden öğrenemediği şeyler. Kız ona düz, tek heceli bir sesle cevap verdi ve Tristan'ın neden sorduğunu umursadıysa da kimse onu ayırt edemezdi. Phaedra, Flora'nın herhangi bir şeyi umursamayalı uzun zaman olduğu izlenimini edindi. Tristan haklıydı. Kızın Vostrikova'nın pençelerinden kapılması gerekiyordu. Phaedra'nın tek endişesi, onun gibi daha kaç kişi olabileceğiydi. Kapıda Tristan çenesini kaldırıp onu sertçe öptü. Dikkat et Fa, Tanrı aşkına. Phaedra göğsünde yükselen korkuyla savaşarak başını salladı ve sonra onu kapıdan dışarı itti. Kızın koltuğuna döndü. İyi misin canım? Kız vurulmayı bekliyormuş gibi gözlerini sımsıkı kapattı. Evet. Flora, sana zarar vermek istemiyoruz, dedi artık kalın sesini aldırmadan. Dinle, tüm bunları açıklayacak zamanım yok. Buradan ayrılmak istiyor musun? Eve gitmek için. Yüzü buruşmuş, başıyla onayladı. Gözyaşlarına ve dehşetine rağmen oldukça güzeldi.
Phaedra onun elini tuttu ve sıktı. O zaman bu gece seni götüreceğiz, dedi. Vostrikova seni bir daha kullanmayacak, yemin ederim. Kız, Phaedra'yı ne yapacağını merak ediyormuş gibi tuhaf bir şekilde izliyordu. Phaedra ayağa kalktı ve pencereye çekildi. Şaşkınlığına göre lamba ışığının altında parke taşlarını sarımsı bir parlaklıkla silip süpüren bir sağanak yağmur geri dönmüştü. Sokak gri ve ürkütücü görünüyordu. Flora, bilgiye ihtiyacım var, diye hafifçe bastırdı. Birini arıyoruz. Eminim iradesi dışında buradadır. Adı Millie Dales ve uzun boylu ve kızıl saçlı. O burada mı? Flora sessizce başını salladı. Çok geç kaldılar, diye düşündü Phaedra hasta bir şekilde. Akşamın olayları üzerine çöktü ve kendi gözlerinden yaşlar fışkırdı. Ne saf bir aptaldı. Tristan haklıydı. Bu gece olmaz, diye fısıldadı kız. Ne? Phaedra'nın başı döndü. Sen ne diyorsun? Onun burada olduğunu mu? Kız ıslak bir şekilde burnunu çekti. Bin bir hafta gitti, sanırım, cevap verdi. Gelir ve gider, Milliye yapar. Madam kiralık veriyor. Umut Phaedra'nın kalbine sıçradı. Yani geri geliyor mu? Kız tekrar burnunu çekti ve başını salladı. Yarın, perhaps. Bence bu doğru. Phaedra odayı geçti ve iki elini de tuttu. Flora, beni dinle, diye yalvardı. Seni buradan çıkaracağız ve Milliye'yi de. Ama önce bana her şeyi anlatmalısın. Tristan'ın ayak sesleri ya da sesler duyduğunda dolaplara ve kilere girip çıkarak, koridorlar ve merdivenlerden oluşan tavşan boşluklarından geri dönmesi çeyrek saatten daha iyi sürdü. Kapıların bazıları kilitliydi ama Campbell'ın ona ödünç verdiği cihazlar, dört uzun, ince metal parçası, şaşmaz bir şekilde çalışıyordu, tabii arzu edilenden biraz daha yavaş olsa da.
Tristan, Madame Vostrikova'nın akşamları zorba oğlanlarından biriyle satranç oynamayı alışkanlık haline getirdiğini öğrenmişti. Ofisleri son evin zemin katında, özel odaları ise iki kat üzerindeydi. İçeri girmek için tavan arasında, eski mobilyalarla dolu, saklanacak pek çok yeri olan bir tür kereste odasından geçti. Görünüşe göre böyle düşünen tek kişi o değildi. Çıkışın yakınında, karanlık bir köşeyi döndü ve neredeyse eski bir divana tökezledi. Bir uşak ve kızlardan biri, tutkunun atışlarına kapılmış halde onu iyi kullanıyorlardı. Sabırsız olan Tristan bir gardırobun arkasına geçti ve iç çekişlerin dinmesini bekledi. Normalde röntgenci bir tip değildi. Kız eteklerini aşağı indirip ikisi de kayıp gidince, Tristan süzülerek içeri girdi ve kendini dar, tozlu merdivenlere bıraktı. Gölgelerin arasından süzülerek, bir kulağa sürekli ilk, aşağıdaki ön salona çarpıcı biçimde açılan sonraki üç, çok daha büyük uçuştan aşağı indi. Son inişte keskin, kadınsı bir ses duydu. Üstündeki oturma odası kapısı açıldı, basamaklardan ışık sızıyordu. Tristan nefesini içine çekti ve kendini saksı bir avucunun arkasına bastırdı. "Baba, yün şalım Lavrin," diye emretti. "Ve sen kızım. Ateşe biraz daha kömür koyun." Kapı kapandı. Bir adam yanından geçti, merdivenlerden indi. Onları içeri alan aynı bodur, haydut adam, hizmetçi olamayacak kadar iyi giyimliydi. Karanlıkta Tristan'ı fark etmedi. Hızla aşağı indi ve koridoru geçti, topukları aşağıdaki mermer zeminde çınladı, sonra soldu. Uzakta Sen Anne'deki saat on biri vurdu, sesler kasaba evinin önünde yankılandı. Tristan nefes verdi, sonra yavaşlayarak zemin kata indi. Vostrikova'nın özel ofisleri, bir ziyaretçinin geldiğinde görebileceği ilk odalar olan giriş holünün hemen yanındaydı. Yalnız hissederek çalışarak ilk kilidi açtı ve kendisini geniş, kare bir antreye bıraktı. Pencereden içeri giren gaz ışığı, iki duvarı kaplayan sandalye ve kanepelerin üzerine hayaletimsi bir parlaklık yayıyordu.
Odanın arkasında bir masa ve bir dizi cam kitaplık vardı. Tristan zaman kalırsa onları dağıtmayı aklına not etti. Yan kapı biraz daha uzun sürdü ama fazla değil. Bu oda daha küçüktü ama pahalı maun mobilyalarla kırmızı ve altın tonlarında zengin bir şekilde döşenmişti. İyi cilalanmış masa sonsuza kadar uzanıyordu. İçinde bir lamba ve süslü bir şekilde oyulmuş gül ağacından bir kutudan başka bir şey yoktu. Tristan nazikçe kapağı kaldırdı. Çeruts güzel, tatlı Cavendish'te, diye düşündü, burnunun altına bir tane çizerek. Bir hizmetçi, şişeler ve bardaklarla dolu bir tepsiyi bıraktı, reverans yaptı ve gözden kayboldu. Gün doğmadan rahatsız edilmek istemeyiz, diye emretti Tristan, paltosunu çoktan çıkarmıştı. Görüşün matmazel. O i, bien sr, dedi başını eğerek. İyi akşamlar beyler. Sonra Matmazel Lafoy geri çekildi ve levha gibi olan kapıyı korkunç bir gümbürtüyle kapattı. Flora adındaki kız küçük bir inilti çıkardı. Kalbi sıkışan Phaedra, onların adi, dekolte elbiselerini ve boyalı yüzlerini içine alarak bakışlarının üzerlerinde gezinmesine izin verdi. Bu ana kadar Millie'nin gelmeyebileceğini kabul etmemişti. Her ikisi de onun sempatisini kazanan bu zavallı, zayıf, yıpranmış yaratıkları kesinlikle beklemiyordu. İkisi de Pris'in annesine uzaktan yakından benzemiyordu. Daha küçük olan Flora, bahçeye yakalanmış bir bahar tavşanı gibi korkudan donmuştu. Tristan iki bardak şampanya doldurdu ve onları kızların ellerine bastırdı. Flora hiç böyle bir şey görmemiş gibi gözünü kırpmadan ona baktı. "Siz ne isterdiniz efendim?" diye sordu Sally adındaki kız. "İkimiz de soyunabilir ve ikinizle birlikte yatabiliriz, eğer bu şekilde hoşuna giderse." "Oh, hiçbir şeye acele etmeyelim, canlarım." Tristan kendine bir brendi dolduruyordu. "Oturmak. Sizi biraz tanıyalım." Kızlar tedirgin bakışlar attılar ama oturdular, gözlüklerini beceriksizce tuttular. Tristan önlerinde yerde volta atıyordu. "Söyleyin kızlar, buradaki konumlarınızı beğeniyor musunuz?"
Sally tereddüt etti. İki gün önce gel. Kemikli bir omuz kaldırdı. Ama kafamdaki bir çatı, değil mi? Ve Summing her gün yemek yer mi? Kız ucuz, parlak renkli elbisesiyle karşılarında meydan okurcasına oturdu, göğsü açıkta kaldı ve parmakları hızla ısırıldı ve Phaedra aniden ağlamak istedi. Her gün yiyecek bir şeyler. Bunun için mi bedenini köle olarak satmaya mecbur edilmişti? Ah Phaedra, elbette, her üst sınıf Londralı gibi bunun olduğunu biliyordu. Ama bunu böyle görmek, sevgili Tanrım. Bitki örtüsü. Tristan cesaretlendirdi. Flora cevap vermedi, bunun yerine günün sonunda bir sabah zaferi gibi kendi içine kıvrıldı. Kız on